Çökmeydi de izleseydik. Evet, Uludağ sırt hattında 2449 rakımlı tepeye geldik. Şimdi burada biraz mola vereceğiz. Bir kahve içeceğiz. Sonrasında sırt hattından bir süre yürüyüş yapıp Kıran Kuzu Yatağı'na inmeyi planlıyoruz.
Onlar bile kayıyor.
Koca Yalak. Az önce içindeydik. Sonra karşıdan yukarıya çıkıp tekrar sırt hattından yanından iniş yapıyoruz. Dolu değil mi altı?
Dolu dolu.
Hoppa.
Tek şura problemli, bir de oraya.
Nasıl bir ortam? Çok.
İsmet abi, kar kuyuları dedikleri yer burası değil mi?
Heh. Burası değil, burası başlangıcı.
Başlangıç. Şu üst.
Oo, çok dikkat et yeri.
Evet. Deliklerden birisi bu.
Bayağı bitirilmiş.
Bugün ipliğin
Baktım dibi görünüyor, oradan içeri devam ediyor.
Görünüyor mu dibi?
Görünüyor.
Evet, görünüyor. Bu iz nereden gidiyor? Bu iz.
yukarı doğru kendini şuraya kadar takip edebiliriz ortada.
Ha, nereye geliyor? Hayır, buraya nereye geliyor?
Kıran Kuzu Yatağı'ndayız. Karşıdan Akdere'den geldik Kuzu Yatağı'na. Yaylada kimse yok şu anda. Hiç kimse yok. Şimdi Kuzu Yatağı Tepe'ye çıktık. Kuzu Yatağı Tepe'de hemen güneyinde bulunan mağaraya bir ziyaret edip oradan aşağı inip Balabancık Yayla'ya dönüşe geçeceğiz. Kuzu Yatağı Tepe mağarasındayız. Biraz inebiliriz istersen.
İsmet abi bu şeyi açar mısın?
Bir saniye bakayım.
Heh. Evet, sarkıtlar bunlar ama sarkıtlar kırılmış tabii.
Bak buradaki çok büyükmüş.
Ne kadar ilginçler.
Kırılmış mı, kırmışlar mı bunu da bilmiyoruz tabii maalesef.
Bak bronz gibi bir renk var bak. Yani
Bak orada da bir tane şey oluşmuş, bak görüyor musun? Heykel gibi bak. Karşıdaki gördünüz mü? Bakar mısın şuna?
çok yakın değil. Çok ilginç bir şey olmuş. Bak buradan su geliyor demek ki, bakar mısınız?
Evet, evet.
Yani resmen su geliyor ya.
Sen şuna bak bak gel.
Evet.
Yok İsmet abi.
Yüksek değil. Ha? Yüksek değil. Gel İsmet abi.